Kardeşliğimize çok daha sıkı sarıldık.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin terörle mücadelede kazandığı başarılara dikkat çekti. Türkiye, bölücü terör örgütünün baskı, şiddet ve zulmünden kurtuldukça her tarafta yatırımlar hız kazanıyor, gençlerimiz yarına daha güvenle bakıyor dedi.
Rabbimiz her zorluklara beraber bir kolaylığın olduğunu bizlere müjdeliyor. Biz de terörle mücadelede çektiğimiz onca çilenin, verdiğimiz onca mücadelenin, gösterdiğimiz onca sabrın neticelerini almaya başladık. Ülkemiz terörün her türlüsüyle bu mücadelede sınırlarımız içinde ve dışında gerçekten önemli başarılara imza atıyor. Bir dönem çakalların gezdiği dağlarda bugün artık kınalı kuzular geziyor. Teröristlerin tasallutundan dolayı ekilemeyen arazilerimiz, yaylalarımız artık bölgedeki kardeşlerimize ekmek kapısı oluyor. Türkiye, bölücü terör örgütünün baskı, şiddet ve zulmünden kurtuldukça her tarafta yatırımlar hız kazanıyor. Terörün karanlık gölgesi üzerimizden kalktıkça gençlerimiz, sokaktaki vatandaşlarımız yarına çok daha güvenle, daha bir umutla bakıyor.
Çankaya Köşkü'nde düzenlenen Devlet Övünç Madalyası tevcih töreninde konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, terör örgütlerinin üzerine gitmeye devam ettiklerini, inlerini tek tek başlarına geçirdiklerini söyledi.
Türkiye'nin geleceğine teröre ve terör destekli siyasete yer olmadığı gün özellikle gün geçtikçe daha iyi anlaşılıyor. Gerek yaz kış demeden yılın 365 günü sürdürdüğümüz operasyonlarımızla, gerek kapasitesini ve imkanlarını artırdığımız istihbarat teşkilatımızla, gerekse en nitelikli, en donanımlı şekilde yetiştirdiğimiz askerlerimiz, polisimizle terör örgütünün üzerine üzerine gidiyor, teröristlerin tepelerine tepelerine biniyor, nerede olursa olsun inlerini tek tek başlarına geçiriyor.
Şehitlerimizin kanını yerde bırakmadık diyen Erdoğan muhalefeti eleştirdi. Biz milletimizle birlikte yürümeye devam edeceğiz dedi. Erdoğan 21. yüzyıla Türkiye'nin ve Türk milletinin damgasını vuracağını ifade etti.
Dünya harp tarihini yeniden yazan yerli ve milli insansız hava araçlarımızla Irak'taki, Suriye'deki terör baronlarına nefes aldırmıyoruz. Milletimize yaşattıkları acıların bedelini, kanını döktükleri her masumun hesabını bu katil sürülerine misliyle ödetiyoruz. Şehitlerimizin kanını yerde bırakmadık.
Bundan sonra da bırakmayacağız. Şehitlerimizin ruhunu muazzeb etmedik, bundan sonra da etmeyeceğiz. Terör örgütlerine yoldaşlık yapanlara, oy uğruna bölücü örgütün uzantılarıyla ittifak kuranlara, Kandil'in siyasetteki piyonlarının kuyruğuna takılanlara, Yozgat'ta farklı, Diyarbakır'a gidince çok farklı konuşan mürailere, şehit yakınlarına hakaret eden edepsizlere inat, biz milletimizle birlikte, sizlerle birlikte yürümeye devam edeceğiz. 21. yüzyıla altını çizerek söylüyorum. İnşallah Türkiye ve Türk milleti damgasını vuracaktır.